altmış saniyede olimpiyatlarda bugün bir elin sesi var. Her şey bin dokuz yüz altmış yedi yılında Michigan'da doğuştan sağ eli olmadan dünyaya gelen bir çocukla başladı. Bebekliğinden itibaren birçok kişi Jim Abbott'ın fiziksel durumunu bir engel olarak görse de o çeşitli spor dallarını denemekten çekinmedi. Ve bunların arasında beyzbol artık onun tutkusu olmuştu. Takvimler bin dokuz yüz seksen sekizi gösterdiğinde Abbott, Seul Olimpiyatlarında A B D beyzbol takımına altın madalya kazandıran isimlerden biri oldu. Sahadaki ustalığı özellikle sol eliyle yaptığı hızlı ve etkili atışlar sayesinde göz doldurdu. Rakip takım oyuncuları onun atışlarını takipte zorlanırken Abbott eldiveni sol elinden sağ koluna ustaca geçirip topu saniyeler içinde fırlatabiliyordu. Bu onu sadece bir atıcı olarak değil, mükemmel bir savunma oyuncusu olarak da öne çıkardı. Özellikle bin dokuz yüz doksan üç yılında New York Yankees takımıyla no-hitter, yani rakip takımın hiç vuruş yapamadığı, tek bir vuruşuna bile izin verilmediği maç başarısıyla adını beyzbol tarihine altın harflerle yazdırdı.